Savaşın 51. Ateşkesin ise 3. günü. İsrail ile Hamas arasında ikinci takasta kriz çıktı. Yardım tırlarının Gazze'nin kuzeyine geçişine izin verilmeyince Hamas rehineleri bırakmayacağını açıkladı. İsrail de savaşa geri dönüleceği yönünde gözdağı verdi. Diplomasi trafiğiyle kriz çözüldü. İkinci esir takası 7 saat rötarla gerçekleşti. Üçüncü takas için gözler savaş bölgesinde. Hapishane önünde yakınlarını bekleyen Filistinlilere İsrail ordusu sert müdahalede bulundu. 3 kişi yaralandı. Bazı bölgelerde ateşkes de delindi. Hastanelerin kuşatıldığı Cenin'de 2 Filistinli hayatını kaybetti efendim. Tüm bunlar yaşanırken Netanyahu'nun konutunun önünde istifa sesleri yükseliyordu.
Ateşkesin ikinci günü kriz çıktı. Yardım tırları engellendi. Hamas rehineleri bırakmayacağını söyledi. Gece yarısı takas gerçekleşti. İsrail ve Hamas arasındaki mutabakatın ikinci gününde 13 İsrailli esire karşı 39 Filistinli mahkum serbest bırakılacaktı. Ancak insani yardım tırlarının Gazze'nin kuzeyine geçişine izin verilmeyince Hamas anlaşmaya uyulmadığı için rehineleri teslim etmedi. İsrail de gün bitmeden savaşa dönüleceğini açıkladı. Saatler süren belirsizlik Mısır ve Katar'ın araya girmesiyle sona erdi. 13 İsrailli ile 4 yabancı 7 saat rötarla Kızıl Haç'a teslim edildi. Esirler konvoy halinde sınırı geçip ülkelerine geri döndü. Serbest bırakılanların fotoğrafları paylaşıldı. O anlarda 39 Filistinli mahkumun salıverileceği Batı Şeria'daki Ofer hapishanesinin önünde de yoğun kalabalık vardı. Ancak İsrail ordusu sert bir müdahalede bulundu. 3 kişi silahla yaralandı. Özgürlüğüne kavuşan 6'sı kadın 39 Filistinli coşkuyla karşılandı. Ailelerle buluşma anlarında duygu dolu anlar yaşandı.
Çocuklarımı, torunlarımı hepsini yanımda görmekten mutluyum. Ama Gazze, Batı Şeria ve burada yaşananları gördükçe sevincim kursağımda kalıyor.
Ancak bazı evlerdeki mutluluk uzun sürmedi. İsrail güçleri gece saatlerinde serbest bırakılan bir mahkumun evine baskın düzenledi. Gazeteciler ve mahkumun yakınları evden uzaklaştırıldı. Takas İsrail ile İrlanda arasında da gerilime neden oldu. İrlanda Başbakanı'nın Hamas'ın rehin aldığı 9 yaşındaki kız çocuğu için kayıp ifadesini kullanması İsrail'i kızdırdı. Dışişleri Bakanı Eli Cohen, kayıp değil esirdi, ahlaki pusulanızı kaybetmişsiniz dedi. Bugün de yine 13 İsrailli 39 Filistinlinin serbest bırakılması beklenirken bazı noktalarda ateşkes delindi. İki hastanenin kuşatıldığı Cenin'de 2 Filistinli hayatını kaybetti, 7 yaralı var.
Bombardıman durunca Endonezya ve Şifa hastanelerinin son hali de gözler önüne serildi. Endonezya Hastanesi tamamen boşaltılırken Şifa Hastanesi'nde son yaralıları tahliye için yoğun çaba harcanıyor. Tel Aviv ve Batı Kudüs'te protesto gösterileri vardı. Netanyahu'nun konutunun önünde istifa sesleri yükseldi.